Kendi uzmanlığından tamamen emin olan ama ortada aksini gösteren açık kanıtlar bulunan insanlarla hepimiz hayatımızda karşılaştık. Toplantıları yanlış önerilerle rayından çıkaran o kendinden emin iş arkadaşı. Tek bir belgesel izledikten sonra kendini uzman ilan eden aile üyesi. Gerçek uzmanlarla tartışan internet yorumcusu. Bu ilginç güven ve yetkinlik arasındaki kopukluğu ne tetikliyor? Cevap yirmi yıldan fazla bir süre önce keşfedilen ilginç bir psikolojik fenomende yatıyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında sosyal psikologlar David Dunning ve Justin Kruger, insan zihnine dair anlayışımızı kökten değiştiren çığır açıcı bir araştırma yayımladı. Araştırmaları bugün kendi adlarını taşıyan bilişsel bir yanılgıyı ortaya koydu. Dunning-Kruger etkisi. Bu fenomen bir alanda en az yetenekli olan kişilerin yeteneklerini ciddi şekilde abartma eğiliminde olduğunu, gerçek uzmanların ise kendilerini küçümsediğini açıklar. Dunning bunu şöyle özetledi. Dunning-Kruger Kulübü'nün ilk kuralı üye olduğunuzu bilmemektir. Bugün hepimizi bir dereceye kadar etkileyen bu psikolojik fenomene derinlemesine bakacağız. Kökenlerini, nasıl işlediğini, gerçek hayattaki örneklerini ve en önemlisi bunu kendi içimizde nasıl fark edip aşabileceğimizi keşfedeceğiz. Çünkü Dunning-Kruger etkisinin en büyük paradoksu şudur. Bu etkiye en yatkın olanlar genellikle bunu kendilerinde fark edemez. Dunning-Kruger etkisinin keşfi bin dokuz yüz doksan beş yılında yaşanan sıra dışı bir banka soygunuyla başladı. MacArthur Wheeler, Pittsburgh'da iki bankaya gündüz vakti maskesiz girip soygun yaptı ve rahatça çıktı. Aynı gece yakalandığında güvenlik kameralarının görüntüsünü kaydetmesine gerçekten şaşırmıştı. Polislere şöyle itiraz etti. Ama limon suyu sürmüştüm. Wheeler, limon suyunun görünmez mürekkep gibi çalıştığına inanarak yüzünü görünmez yapacağını düşünmüştü. Bu olağanüstü olay psikolog David Dunning'in dikkatini çekti. Wheeler'ın mantığındaki derin hata ve tam özgüveni Dunning'i büyülemişti. Bu durum Dunning'e şu soruyu sordurdu. Bir insan nasıl bu kadar yetersiz olup da yetersiz olduğunu fark edemez? Dunning, bu olguyu sistematik olarak incelemek için o zamanki yüksek lisans öğrencisi Justin Kruger ile işbirliği yaptı. Kişilik ve Sosyal Psikoloji dergisinde yayımlanan önemli çalışmalarında mizah, gramer ve mantıksal akıl yürütme becerilerinde katılımcıları değerlendirdiler. Her testten sonra katılımcılardan kendilerini başkalarıyla kıyaslayarak performanslarını tahmin etmeleri istendi. Sonuçlar çarpıcı ve tutarlıydı. En kötü performansı sergileyenler becerilerini aşırı derecede abartıyordu. Gerçekte yalnızca yüzde on ikilik bir başarı elde etmişken kendilerini yüzde altmış ikiden daha iyi olduklarını sanıyorlardı. Öte yandan en iyi performansı gösterenler kendi başarılarını küçümsüyordu. Dunning bunu şöyle açıkladı. Eğer yetersizseniz yetersiz olduğunuzu bile bilemezsiniz. Doğru cevabı üretmek için gereken beceriler doğru cevabı tanımak için de gereklidir. Bu da çifte yük yaratıyordu. İnsanlar sadece kötü performans sergilemiyordu. Aynı zamanda eksikliklerini fark etme becerisinden de yoksundu.
Dunning-Kruger etkisinin temelinde bireyin kendi bilgi ve becerisini doğru değerlendirememe, yani metakognitif bir eksiklik yatar. Bu kör nokta insanlarda dayanıklı bir üstünlük yanılsaması yaratır. Bu etki birkaç psikolojik mekanizma üzerinden işler. İlk olarak bilinmeyen bilinmeyenler sorunu vardır. Yeni bir alana girdiğimizde o alanda ne kadar bilgi veya beceri gerektiğinin farkında olmayız. Ne bilmediğimizi bilemeyiz. Dunning'in açıkladığı gibi, doğru cevabı üretmek için gereken beceriler, doğru cevabın doğru olup olmadığını değerlendirmek için de aynen gereklidir. Bir konuda uzmanlığınız yoksa uzmanlığı tanıyamazsınız. Kendinizdeki eksikliği de fark edemezsiniz. İkinci olarak doğrulama yanlılığı devreye girer. Bir becerimiz hakkında bir inanç oluşturduğumuzda sadece bunu destekleyen bilgilere dikkat ederiz ve çelişkili bilgileri göz ardı ederiz. Kendini yetenekli sanan bir acemi başarılarını hatırlar, başarısızlıklarını dış etkenlere bağlar ve belirsiz geri bildirimleri olumlu yorumlar. Üçüncü mekanizma ise öz değerlendirmeyi doğru şekilde kalibre etme zorluğudur. İnsanlar objektif olmaya çalışsa bile kendilerini doğru değerlendirmekte zorlanır. Net geri bildirim veya karşılaştırma noktaları olmadığında kendimizi ortalamanın üstünde zannederiz. Bu da ortalamanın üstünde etki veya yanılsamalı üstünlük olarak bilinir. Filozof Bertrand Russell bunu şöyle ifade eder. Dünyanın en büyük sorunu, aptallar ve fanatiklerin kendilerinden aşırı emin olmaları, bilgelerin ise sürekli şüphe içinde olmalarıdır. Bu içgörü, Dunning-Kruger etkisinin özünü yakalar. Bilgi düzeyinin uç noktalarında özgüven ile yetkinlik genellikle ters orantılıdır. Popüler kültür Dunning-Kruger etkisini özgüven ile yetkinlik arasında basit bir ters ilişki gibi sunsa da ilişki aslında daha karmaşıktır. Araştırmalar başlangıçtan uzmanlığa kadar olan yolculuğun belirgin bir eğri izlediğini göstermektedir. Yolculuk aptallık dağı denen noktada başlar. Bu, yeni başlayanların az miktarda bilgiyle aşırı özgüven yaşadığı zirvedir. Oysa bilmedikleri alanların genişliğinden haberleri yoktur. Mark Twain'in dediği gibi, sizi başınıza bela açan şey bilmediğiniz şeyler değil, kesin bildiğiniz ama yanlış olan şeylerdir. Bu ilk zirvenin ardından ümitsizlik vadisi gelir. Öğrenmeye devam ettikçe bilginin gerçek kapsamı görülür ve özgüven hızla düşer. Bu aşamada birçok kişi pes eder. Çünkü kendileri hakkındaki eski imajları ile yeni öğrendikleri eksiklikleri bağdaştıramazlar. Direnenler ise aydınlanma yokuşuna tırmanmaya başlar. Burada bilgi ve özgüven öğrenme ve uygulama ile yavaş yavaş birlikte artar. Sonunda sürdürülebilirlik platosuna ulaşırlar. Burada yüksek yetkinlik doğru ayarlanmış bir özgüvenle dengelenir. Özellikle ilginç olan uzmanların genellikle yeteneklerine oranla hafif bir özgüvensizlik sergilemesidir. Bu durum uzmanların alanlarının karmaşıklığını ve bilinmeyenlerin büyüklüğünü çok iyi bilmelerinden kaynaklanır. Nobel ödüllü fizikçi Richard Feynman'ın dediği gibi, Yanılıyor olabileceğiniz cevaplara sahip olmaktansa bilmeden yaşamak çok daha ilginçtir. Bu entelektüel alçak gönüllülük gerçek uzmanlığın işaretidir. Acemilerin aşırı özgüveninden tamamen farklıdır. Dunning-Kruger etkisine dair çoğu deneysel kanıt laboratuvar ortamları ve akademik beceriler üzerine olsa da bu fenomen hayatın hemen her alanına yayılır. İş hayatında bu etki yetenekten yoksun ama durumun farkında olmayan çalışanlarla kendini gösterir. Bu kişiler performanslarını ve katkılarını sürekli olduğundan yüksek görür. Bir araştırmada yöneticilerin yüzde doksan beşinin kendilerini meslektaşlarının yüzde ellisinden daha iyi gördüğü ortaya çıkmıştır. Bu istatistiksel olarak imkansızdır. Bu şişirilmiş öz değerlendirme, geri bildirime direnç, sınırlı profesyonel gelişim ve insan ilişkilerinde çatışmalara yol açar. Sağlık alanında Dunning-Kruger etkisi ölümcül sonuçlar doğurabilir. Klinik becerileri en zayıf olan tıp öğrencileri yeteneklerini aşırı derecede yüksek değerlendirir. Bu da klinik kararlarında tehlikeli bir aşırı güven yaratır. Bir çalışmada teşhislerinde en özgüvenli olan doktorların diğer meslektaşlarına kıyasla daha doğru olmadığı, ancak referanslara başvurma veya ikinci görüş alma konusunda daha isteksiz olduğu bulunmuştur. Siyasette bu etki, karmaşık politika meselelerinde en yüksek sesle konuşanların çoğu zaman en az bilgiye sahip olduğunu açıklar. Ekonomi, iklim bilimi veya uluslararası ilişkiler hakkında yüzeysel bilgi sahibi olanlar genellikle görüşlerinde mutlak bir kesinlik sergiler. Oysa bu alanların uzmanları genellikle konuların sınırlarını ve belirsizliklerini kabul eder. Dijital çağda Dunning-Kruger etkisi daha da belirginleşmiştir. Sosyal medya uzmanlığı olmayan kişilerin de görüşlerini geniş kitlelere ulaştırmasına olanak tanır. Bu da gerçek uzmanlarla amatörlerin görüşleri arasındaki farkın algıda düzleşmesine neden olur. Bu seslerin demokratikleşmesi bazı açılardan değerli olsa da bazı araştırmacılar bu durumu bir uzmanlık krizi olarak tanımlar. Çünkü herkesin sesi eşit ağırlıkta görünür hale gelir. Neil deGrasse Tyson bunu şöyle ifade eder. Bu dünyadaki en büyük zorluklardan biri, bir konuda doğru olduğunuzu düşünecek kadar bilgiye sahip olup, yanıldığınızı anlayacak kadar bilgiye sahip olmamaktır. Bu söz, Dunning-Kruger etkisinin akademik alanların ötesinde nasıl işlediğini ve toplum genelindeki karar alma süreçlerini nasıl şekillendirdiğini mükemmel bir şekilde özetler. Dunning-Kruger etkisinin kültürler arasında ifadesi aynı değildir. Araştırmalar, kültürel faktörlerin insanların kendi yeteneklerini nasıl değerlendirdiğini ve etkinin farklı toplumlarda nasıl ortaya çıktığını önemli ölçüde etkilediğini gösteriyor. Batı, özellikle Amerikan kültüründe kendini övme ve özgüven oldukça değerli görülür. Çocuklar kendilerine inanmaları ve potansiyellerine güvenmeleri gerektiği öğretilerek büyür. Bu da yeteneklerin abartılması için verimli bir zemin yaratır. Amerikan bireysel başarı ve potansiyel vurgusu, nesnel performans gözetilmeksizin pozitif öz değerlendirmeyi teşvik ederek Dunning-Kruger etkisini artırabilir.
Buna karşın birçok Doğu Asya kültürü tevazuyu, kendini geliştirmeyi ve sınırlamaların farkında olmayı vurgular. Çalışmalar, Japon öğrencilerin birçok konuda kendilerini ortalamanın altında değerlendirme eğiliminde olduklarını göstermiştir. Bu, Batı örneklerinde yaygın olan ortalamanın üstünde etkisinin tam tersidir. Bu kültürel öz eleştiri eğilimi daha temkinli öz değerlendirmeleri teşvik ederek Dunning-Kruger etkisini azaltabilir. Toplumların kolektivist ya da bireyci yapıları da bu etkinin nasıl ortaya çıktığını etkiler. Grup uyumu ve karşılıklı bağımlılığın ön planda olduğu kolektivist toplumlarda bireyler başkalarından gelen geri bildirimlere daha açık olur. Bu da grup uzlaşısıyla çelişen aşırı özgüvenli öz değerlendirmeleri sınırlayabilir. Konfüçyüs'ün dediği gibi gerçek bilgi cehaletinin sınırlarını bilmektir. Bu felsefeyi eğitim ve sosyal sistemlerine yerleştiren kültürler doğal olarak metakognitif farkındalığı artırarak Dunning-Kruger etkisinin yayılmasını engelleyebilir. Ancak hiçbir kültür etkisinin temelinde yatan bilişsel sınırlamalardan tamamen muaf değildir. Ne bilmediğimizi bilmemek, kültürel sınırları aşan evrensel bir insan sorunudur. Etkisinin ifadesi değişse de temel zorluk her yerde aynıdır. Dunning-Kruger etkisi aşırı özgüvenin tehlikelerine işaret etse de özgüvenin kendisinin kötü bir şey olmadığını söylemek doğrudur. Aslında belirli bir düzeyde özgüven, motivasyon ve başarı için gereklidir. Özgüven gerçek yetenekle ciddi şekilde uyumsuz olduğunda sorun olur. Bu uyumsuzluk kötü kararlar almaya ve insan ilişkilerinde çatışmalara yol açabilir. Öte yandan gerçekçi öz değerlendirmeye dayalı uygun bir özgüven başarıya katkıda bulunur. Performans psikolojisi araştırmaları en iyi performansın genellikle orta düzeyde bir özgüvenle gerçekleştiğini göstermektedir. Bu düzeydeki özgüven harekete geçmeyi ve zorluklar karşısında devam etmeyi sağlar. Ancak hataları ve gelişim alanlarını fark etmeye de izin verir. İlginç bir şekilde bazı çalışmalar kişinin yeteneklerini hafifçe abartmasının bazı durumlarda faydalı olabileceğini göstermektedir. Bu hafif olumlu yanılsama motivasyonu artırabilir, ilk zorlukların aşılmasına yardımcı olabilir ve karşılaşılan engeller karşısında direnci güçlendirebilir. Buradaki kilit fark şudur: çabayı teşvik eden hafif bir özgüven ile Dunning-Kruger etkisine özgü olan dramatik aşırı özgüven farklıdır. Psikolog Albert Bandura'nın dediği gibi, öz yeterlilik duygusu olan insanlar başarısızlıklardan sonra toparlanır. Olaylara başa çıkılacak şeyler olarak yaklaşır. Kötü olasılıklara odaklanmazlar. Bu sağlıklı özgüven, Dunning-Kruger tuzağına yakalananların sahip olduğu temelsiz kesinlikten tamamen farklıdır.
Asıl hedef özgüveni ortadan kaldırmak değil, onu gerçek yetenekle orantılı bir şekilde geliştirmektir. Bu da psikologların epistemik tevazu dediği şeyin, yani bilgiye karşı alçak gönüllülüğün öz yeterlilikle birlikte geliştirilmesini gerektirir. Bu dengeli yaklaşım hem becerilerimizi hem de sınırlamalarımızı kabul etmeyi teşvik eder. Dunning-Kruger etkisinin en zorlu yönlerinden biri, kişinin bunu kendi içinde fark etmesidir. Bu etkinin doğası gereği insanlar kendi yetersizliklerini göremez ve bu kör nokta kendiliğinden ortadan kalkmaz. Bu döngüyü kırmanın ilk adımı herkesin bu yanlılığa karşı savunmasız olduğunu kabul etmektir. Zeka veya eğitim seviyesi ne olursa olsun uzman olunmayan alanlarda yeteneklerimizi fazla abartma eğilimindeyiz. Zihinsel tarihçi Robert Burton şöyle der: Bilme hissi gerçekten bir şeyi bilip bilmediğinizin güvenilir bir göstergesi değildir. Bu etkiye karşı koymak için uygulanabilecek pratik stratejiler şunlardır. Öncelikle özellikle o alandaki uzmanlardan aktif olarak geri bildirim almak gerekir. Dış değerlendirme çoğu zaman öz değerlendirmenin eksik olduğu nesnel bakış açısını sağlar. Ancak bu eleştiriye gerçekten açık olmayı ve savunmacı tepkileri geçici olarak askıya almayı gerektirir. İkincisi, zayıf olduğumuz alanlara odaklanan bilinçli pratikler yapmak gerekir. Bu pratikler performansa dair açık ve anlık geri bildirim içermelidir. Bu geri bildirim döngüsü olmadan yapılan pratikler özgüveni aşırı şişirerek hatayı düzeltmek yerine artırabilir. Üçüncü strateji, düşüncelerimiz üzerine düşünmeyi, yani metakognitif farkındalık geliştirmektir. Bilgimizin sınırları üzerine düzenli olarak düşünmek ve farklı bakış açılarını dikkate almak ilk özgüven patlamalarını sorgulama alışkanlığı kazandırır. Sokrates'in dediği gibi, gerçek bilgelik hiçbir şey bilmediğini bilmektir. Belki de en zor ama en etkili yöntem, belirsizlikle ve bilmemekle barışık olmayı öğrenmektir. Modern toplum genellikle hızlı cevaplar ve kesin ifadelerle ödüllendirir. Ancak bu baskıya direnmek, yani gerektiğinde bilmiyorum veya emin değilim diyebilmek, entelektüel cesaret gerektirir. Yazar ve filozof Aldous Huxley'nin şu sözü burada anlamlıdır. Tarihin öğrettiği en önemli ders, insanların tarihin derslerinden fazla bir şey öğrenmedikleridir. Benzer şekilde Dunning-Kruger etkisinden çıkarılacak en önemli ders de özellikle en emin hissettiğimiz anlarda kendi kesinliğimizi sorgulamak olabilir. Bilgi ekosistemimiz son yıllarda köklü bir değişim geçirdi ve bu da Dunning-Kruger etkisine yeni boyutlar kazandırdı. İnternet bilgiye erişimi kolaylaştırdı. Artık herkes birkaç dakikalık aramayla neredeyse her konuda yüzeysel bilgi edinebiliyor. Bu kolay bilgi erişimi anlama yanılsamasını artırarak Dunning-Kruger etkisini güçlendirdi. Sosyal medya platformlarının yapısı da bu sorunu daha da derinleştirdi. Bu platformlar etkileşim yaratan içerikleri ön plana çıkarır. Bu da çoğu zaman güçlü ve kesin ifadeler anlamına gelir, dikkatli ve temkinli analizler değil. Böylece gerçek uzmanlıkla donanımlı olmasa da özgüvenle konuşan sesler daha çok görünür hale gelir.
Filtre balonları ve yankı odaları da bu eğilimleri pekiştirir. Kendi görüşlerimizi paylaşan insanlarla çevrili olduğumuzda bakış açılarımızın daha yaygın ve doğru olduğu izlenimi oluşur. Bu ortamda kendi sınırlamalarımızı görmek için fırsatlar azalır. İnternette bilgi bolluğu aynı zamanda bilgi parçalanması denen bir sorunu da ortaya çıkarır. Bireyler çok sayıda bağımsız bilgi kırıntısı toplar ama bunları anlamlı çerçevelere oturtamaz. Bu da anlıyormuş gibi hissettirir ama gerçekte derin kavrayış eksiktir. Yazar Tom Nichols, Uzmanlığın Ölümü kitabında şöyle der: İnternet, günlük hayatımızda karşılaşabileceğimizden çok daha fazla insanla iletişim kurmamıza imkan verir. Ancak görüşlerimizin daha yaygın ve doğru olduğu yanılsamasını da yaratır. Çözüm, dijital bilgi kaynaklarını tamamen reddetmek değildir. Asıl çözüm bunlara daha fazla metakognitif farkındalıkla yaklaşmaktır. Bu da şunları içerir: Bir makale okumakla uzman olunmadığını kabul etmek, bilgiye erişim ile karmaşık sistemleri kavrama arasındaki farkı anlamak, güvenilir ve şüpheli kaynakları ayırt edebilecek dijital okuryazarlık becerileri geliştirmek. Yazar Maria Popova'nın sözleriyle, eleştirel düşünce olmadan umut saflıktır. Umut olmadan eleştirel düşünce ise kötümserliktir. Bu dengeli yaklaşım dijital çağda bilgi edinmenin karmaşıklıklarını yönetmek için hayati önemdedir. Dunning-Kruger etkisi bireysel düzeyde işlese de toplumsal kurumları ve kamusal söylemi de derinden etkiler. Bu daha geniş etkileri anlamak, fenomeni yalnızca bir psikolojik ilginçlik olarak değil, önemli bir toplumsal güç olarak görmemizi sağlar. Demokratik sistemlerde bu etki seçmen davranışlarını etkiler. Yetersiz politika bilgisine sahip seçmenler, karmaşık önerileri yüzeysel anlayışla değerlendirerek destek verebilir. Bu da çok boyutlu sorunlara basit çözümler sunan söylemlerin cazibesini artırır ve nüanslı tartışmalara olan direnci güçlendirir. Kurumsal ortamlarda Dunning-Kruger etkisi işe alım ve terfi süreçlerini de bozabilir. Yetersiz ama özgüveni yüksek adaylar, daha yetkin ama alçak gönüllü adayların önüne geçebilir. Zamanla bu, araştırmacıların özgüven zincirlemesi dediği bir duruma yol açar. Kurumlar, gerçek performansı yerine gösterişli özgüveni ödüllendirmeye başlar. Bilim iletişimi ve halk sağlığı alanlarında da etki kendini gösterir. Konu hakkında sınırlı bilgiye sahip bireyler, uzmanların görüşlerine meydan okuma eğilimi gösterir. Özellikle Covid on dokuz pandemisinde tıp bilgisi sınırlı olan kişilerin kamu sağlığı tavsiyelerine güvenmeme eğilimi belirginleşmiştir. Eğitim sistemleri de bu etkiden zarar görebilir. Öğrenciler veya veliler pedagojik bilgiye sahip olmadan eğitim yöntemlerine müdahale ettiğinde eğitim kalitesi ve öğretmen otoritesi zayıflar. Filozof Hannah Arendt'in şu sözü burada önemlidir.
Totaliter rejimlerin ideal vatandaşı ikna olmuş Nazi veya komünist değildir. Gerçek ile yalan arasındaki farkı artık göremeyen kişidir. Bu kadar dramatik olmasa da Dunning-Kruger etkisi yoluyla bilgi otoritesinin aşınması demokratik toplumlarda benzer kırılganlıklar yaratır. Bu toplumsal etkileri ele almak hem bireysel metakognitif gelişim hem de kurumların özgüveni değil yetkinliği ödüllendirecek şekilde reforme edilmesini gerektirir. Ayrıca uzman bilgisiyle popüler görüşler arasında daha iyi ayrımlar yapabilen iletişim sistemleri kurulmalıdır. Dunning-Kruger etkisi üzerine yapılan bu yolculuk, insan bilgisinin temel bir paradoksunu ortaya çıkarır. Ne kadar çok şey öğrenirsek, bilmediklerimizin farkına o kadar çok varırız. Bilgi çemberimiz genişledikçe bilinmeyenlerle temas ettiğimiz sınır da büyür. Bu paradoks, yeni başlayanların haksız özgüveninden uzmanların dengeli belirsizliğine giden sezgisel olmayan yolu açıklar. Gerçek ustalığın mutlak kesinlikten çok, karmaşıklık ve sınırlarla barışıklıkla geldiğini gösterir. Dunning-Kruger etkisini anlamak bize güçlü bir öz yansıma ve entelektüel gelişim aracı sunar. Bu anlayış, yolculuğumuzun kendimize sınırlarımızı kabul etmekle başlaması gerektiğini ve belirsizliğin verdiği rahatsızlığı kucaklamamız gerektiğini hatırlatır. Aynı zamanda harekete geçmek için gereken özgüveni ve öğrenmeye açık olmayı birlikte geliştirmemiz gerektiğini öğretir. Çünkü günümüzde her köşe başında basit kesinlikler sunan özgüvenli sesler arasında yolumuzu bulmak giderek zorlaşıyor. Bu bilişsel yanlılığın farkında olmak, hem kendimizde hem de başkalarında sahte özgüvenle gerçek uzmanlığı ayırt etmemizi sağlar. Belki de en önemlisi, Dunning-Kruger etkisini anlamak, insan hatalarına daha şefkatli bir bakış kazandırır. Bilginin cehaleti ortaya çıkardığını ve anlayışın karmaşıklığı gözler önüne serdiğini kabul ettiğimizde daha derin öğrenmeye, daha verimli tartışmalara ve özgüven ile yetkinlik arasında daha doğru bir denge kurmaya adım atarız. Ve böylece keşfetmekte olduğumuz bu yanlılığı aşmak için ilk adımı atmış oluruz. Video burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.